Merhaba arkadaşlar, ben Harvest. Bugün sizlerle U R F moduna devam ediyoruz. Ee, Ahmet, Yusuf, e, Oğuz ve ben. Devam ediyoruz. Öyle. Ben e, Blitzcrank oynayacağım. Teemo demiştim, Teemo alamadım. O çok canımı yaktı. Ee, Ahmet Ezreal oynuyor. Top lane'de iki kişi olarak Yusuf'la Oğuz var. Twisted Fate ve Vel'Koz. Hoş geldiniz bu arada tekrardan.
Hoş bulduk da sen biraz önce benim bir tereddüt mü ettin adımı hatırlamakta?
Hoş bulduk.
Öyle bir şey mi?
Evet. Ben böyle bir böyle bir şey.
Yok yok. Ve ilk önce Vel'Koz mu deseydim diye düşündüm de.
Ha, Vel'Koz, Vel'Koz Kartal olarak geçiyor benim.
<laughs>
Kimlikte zaten ben base.
Ay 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 arkada lan arkada, aman Allah'ım neler oluyor burada.
Ne kadar düzgün Türkçe konuş.
Oo.
Ama ama şey çok sıkıntı bak. Burada Fiora var.
Yok ya, ben bunlara habire kart atarım.
Abi, abi Nasus köpek gibi stack kasıyor burada.
Ben burada dürtürüm.
First Blood verdik mi?
Dürte.
Bu adam First Blood'ı aldı.
Al.
Aa, ama Yusuf.
Hop.
Ama Yusuf.
Yusuf Çalı mı? <laughs> Böyle mi anlaşmıştık?
Ne var ya?
Niye vermedin abi First Blood'u?
Kardeşim bilet almış adam. Nasıl yapayım?
Abi her oyun sen verirdin paso. Niye şimdi böyle bir şey yapıyorsun ki?
Abicim ne deme yedim be.
Oho olmaz ki böyle ya.
Versek sıkıntı, vermesek sıkıntı sana da ya. Anlamadım ki seni.
Ya ben burayı hiçlikten gideyim.
<laughs> Ben buraya içlikten geliyorum sanki. <laughs> Karşıdan geliyorum der gibi söylüyor herifi de.
Ama Vel'Koz'um şimdi.
Habire böyle kağıt atacağım.
Abi ben de Q tutturabilsem ben şey...
Hoppa!
İşte bir tuttursan combo yapacağız.
Kanka bu canlı alır mıyız sence?
Ama güzel tutturuyorum bazen. Bak bak buldum.
Ne kanka?
Bu canlı alır mıyız sence?
Bilmiyorum. <laughs> Ama çok korkuyorum.
Abi Vel'Koz'da sürekli Q atmak ne kadar hoş, ne kadar güzel bir şey.
Sen bir de benim yerimde olsaydın.
Abicim bu nedir ya?
Abi o kartlar tabii mana bitmeden.
Aynen.
Ya
Base mi atmaya çalışacaktı o?
Bilmiyorum da atarlar.
kar- kardeşim siz yine iyisiniz ya. Biz bizi burada var
Zorlama zorlama Yusuf. Fiora var.
Kanka ya.
ya,
Ne Fiora'sı ya.
Gel kuleye alalım.
Aklım gidiyor aklım.
yemin ediyorum sinirim bozuldu yemin ediyorum ya. Bakar mısın şu hale? Aa öldüm.
İnandı.
İnandı ki alacaktı.
Bakıyor. Hoppa! Nereye? Nereye Murat?
<laughs> O nasıl bir ses tonudur?
<laughs>
Kanka bu iş bizden sorulur.
O zaman bakayım zamanlamaya. Hayır.
Ya değmedi kağıtlar.
Hayır dedi. Hayır dedi.
<laughs> Fiora bir level'da kaldı yalnız hiç.
Sinirli.
Oğlum onlar zar zor kasacak.
<laughs>
Abi ben <laughs> iki tane Q tutturuyorsam yedi tane kaçırıyorum ya.
Aa kule vurdu bana.
Arkadaş bu nedir yeter ya. Ne Q atıyor ya. Yemin ediyorum sinirim bozuldu. Ben de minyon çekiyorum.
Aklım çıkıyor bak. Nasıl kaçıyorum görüyor musun kanka?
Aman tanrım.
Abi aynısını ben de yaşıyorum.
Oğuz hiç yardım etmiyorsun bana.
Abi adamı zaten stunlamak için şey attım ben orada.
Abi o canla da kaçmasın ama.
Flash'ını yedik adamın işte. Daha ne yapayım ben?
<laughs> Kanka bence geri dön. <laughs> Geri dön. Çılgınlar gibi mızrak kesin.
Alacağım onu. Aa, moruk. Kaçma ben.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Hadi be. Fuck off. O nasıl kaçtı öyle, ben anlamadım ki.
Abi.
Abi. Oo.
Harbi biz etiketiz ya, yemin ediyorum bak.
Oğlum.
Lanet olsun bot.
Oğlum o Nidalee'nin Q'ları çok kötü ya.
Oğlum o tutturamıyor da.
Saniyelik atıyor.
Bizde şey kanka bana hiç tutmadı.
Nasıl tutturuyorum oğlum?
Kafamı çekiyorum ben hep sürekli.
Hiç, hiç tutmadı derken kanka o Sona'ya doğru koştun ya bir.
Sen
Aha dedim o zaman aman tanrım dedim.
Aa. Ama Vel'Koz anca kill alsın.
He, anca. Ne yapayım başka? <laughs> Kill almayayım da ne yapayım? Anca kill alsın nedir ya?
Feedleyeceksin işte ya.
Ne yapayım? Ejdere mi dönüşeyim? Ne yapayım anlamadım ki.
İnsan bir yardım eder ya.
Na, ne yapayım kanka? Ejdere dönüşüp adamın üstüne mi atlayayım orada? Ne yapayım? Füze mi atayım mıçından?
Senin, senin için, <laughs> içinde bir hayvanla mı
Kanka
oha.
yatıyor?
<laughs> çık çık.
Aa, moruk. Hey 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 hey. Eyo yine kilimi çaldı ama olsun. Kardomo benim.
Çok pis çalarım.
İtina ile kill çalınır. Atakan
Aynen öyle.
<laughs> Yalnız sürekli şey o ki, e, damage yemiş orada.
Harvest.
Gördün mü Fiora?
Yer yer. <laughs> Tam ona göre attım çünkü kağıtları.
Çalının içinde.
Arkadaş ben milyonları vurup vurup duruyorum ya.
Kanka bravo, çok başarılısın yemin ediyorum bak.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Baksana abi.
Ciddiyim.
Ay cana.
Sinirim bozuldu yemin ediyorum.
Öleceğim galiba.
Kağıda giderler. Aha gitti vallahi.
Double kill.
Aynen.
Vallahi gitti.
Abi adam üç canla kaçtı.
Lan ölüyor muyum?
üç.
üç mü?
üç can ya.
Oğlum bak bu işi biz oynuyoruz diyorum size, inanmıyorsunuz lan.
<laughs>
Abi üç de küfür.
Hayırdır? Hayırdır moruk?
Yalnız ben Nidalee'ye çok pis kıl oldum ya.
Kanka Luden'in Luden'in feryadına çıkamıyorum.
<laughs> Flash attı. Sen de mi flash at?
Aynen.
Kanka geçmiş olsun, ben sana söyleyeyim, öldün. Fiora da geldi. Şifa olsun.
Kanka sen minyon çek.
Yardım et, yardım et.
Minyon çekmeye devam, tamam mı?
Tamam kanka.
Hayır.
Abi benim yapabileceğim bu kadar.
Oğlum kuleye kestiriyoruz. Saçmalama, çok iyi bir hareket bence.
Stun neyin bir şey yok mu sende ya?
Babaanne bir dakika.
Kanka stun'dan kaçtı.
Bravo be.
Ha?
Stun'dan kaçtı.
Süpersin be.
Bir tane stun skill'im var, kaçtı ondan da.
<laughs> Kanka onun çok uzaklaşmaması lazım biliyorsun değil mi? Oha. Ben gidiyorum.
Hey hey moruk dur, ben seni kurtaracağım şimdi. Q ile çek. Şu arabayı çek hemen. Hemen arabayı çek. Helal be.
Bu adam ultiden de flash'ta kurtuldu. Ben şu minyonu çekeyim.
Ay.
Of.
Ay. Best ever T R falan filan Inter Milan. Hoppa hoppa.
Ha, neredeler Oğuz?
Neler diyor bu Ahmet ya?
Falan filan Inter Milan diyor herif ya.
Lan oğlum siz bizi görseniz. Siz bizi görseniz var ya aklınız durur lan.
Adam kafayı yedi.
Oyunu bırakırsınız.
Abi çıldırıyoruz biz burada şu an.
Bizi izlersiniz.
<laughs> Adamın ışınlanı gitti.
<laughs> Gelemedi.
<laughs>
<laughs> Kuleye ışından atmayacak.
Ben bir dönüp aslında item mi çıksam mı?
Neyse neyse ben yine kill aldım en azından.
Bravo be. Sen adamsın şu an. Sana hiçbir şey diyemiyorum.
Sen dön gel ya. Dön gel Oğuz. Oğuz dön gel Oğuz.
<clears throat> Sen öldün mü az önce?
Ben mi? Lan ben ölür müyüm ya?
Hı hı. Adam ölüme kafa tuttu ya.
Saçmalama bak. Heyo. Heyo. O ye. O ulan bu sefer tutturdu şerefsiz.
Abi çok fena, baksana şu Q'lara. Seri seri.
O ışınlanı iptal mi etti yine?
Ha, aynen. Ya da başka yere gitti o.
O niye kap...
Fiora'ydı herhalde. Mide gitti. Ona gitti ve kill aldı.
Biz S S'imizi verdik.
Kim verdi? Ben göremiyorum S S M S S. Bravo be, süpersin be. Ay çok tatlıyım.
Kassadin o canla gelirsen yalnız.
Kanka u- keşke ulti multi falan atsaydın ya.
Ne yaptım be? Yiğido.
Belki bir yardıma dokunurdum.
Al kanka atıyorum. Yanlış yere attım ama. Şey yapma fazla.
Şuradan bir kağıt tutturabilsem.
Ben de şöyle falsolu atıyorum da değmiyor.
Oğlum ben niye ölüyorum? Ölüyorum galiba.
Yok be.
Öyle deme.
Yalnız Yusuf'a bak, çılgın.
Abi Yusuf.
Çılgınız da.
Yusuf tam bir neyse bir şey demek istemiyorum. Ne çıksam ki ya?
Bakalım.
Rabadon çık kanka. Ben minyon kesmeye devam.
Bunlar niye hep az canla geliyor buraya?
Kanka.
Bilmiyorum ki bunlar neyin kafasını yaşıyor, ben de anlamadım.
Manyak mı? Fidlemek mi istiyorlar bizim? An- anlamadım.
Neyin kafasını?
Bak Nidalee geldi.
Arıyor, cevap yok.
S S.
Telefonu kapalıdır o zaman.
Hiç mi istemiyor?
Kaç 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 kaç.
Adam ulti atarken öldürdü. Ne kadar ayıp ya.
Sona da gelmiş. Yusuf biz şey Yusuf diyorum. Ahmet biz burayı alalım abi.
Ben ışınlanayım.
Çayı doldurun.
Senin telefonun şu an kapalı babaanne, o yüzden.
Kontrolüm yok mu?
Kontürünü bilmiyorum da telefonun kapalı.
Şimdi hoppa.
Niye?
Kim bu? Kassadin.
Hey hey moruk, direkt bana saldırıyor, aklını alırım. Hey o minyon. Minyon kardeşi.
Telefonum nasıl kapanır ya?
Bilmiyorum.
Kontrolüm yok. Bir bakayım.
Kontürden değil o ya. Dün elektrikler kesiliyor ondan.
Vay arkadaş.
Bravo be.
Böyle sizinki niye çalışıyor?
Ben bunu tutamam hacı.
Bizimki de böyleydi.
Kim yaptı?
Siz ne yaptınız botta ya öyle?
Kendi kendine düzeliyor ya.
Vallahi pek bir şey yapmadık kanka. Adam full Q attı.
Senden bir
Oha Nasus'a bakar mısın? Şşt, kandırdım.
Senden bir araba.
Hoppa. <laughs> Tam çekerken öldürdü herif ya.
Dur arayacağım. Kanki biz var ya böyle çok iyiyiz ha. Gel gel devam hadi hadi hadi. hadi. Hoppa. Şşt, ne yaptın moruk?
Telefonla yapıyorum.
Abi ona ben.
Aa.
Ya!
Hayır.
Ya moruk senin benimle alıp veremediğin nedir ha?
Ya var ya anca gank gelip alıyorlar ya. Ya başka hiçbir şey yok yani.
Neyse biz de başka lane'lere gidelim ya.
Aynen abi.
De bir S S alsaydık keşke ya.
Kanka adamlar sabahtan beri dolanıyor, ne yapabilirim? S S verebilirim ben. <laughs> Öyle bir durum da var. Vay arkadaş ya, yeter. Ka- Ben de kafa atıp atıp duruyorum.
Aynen baba sen hayır.
Oha bak aradan geçti ya.
Bak nasıl kaçıyor.
<laughs> Korktum.
Ölmeyeydim iyiydi.
Sen ne ara geldin? Neyse dur, kovalama kovalama. Boş ver. O kuleye altına kadar kaçar sonra bizi alır olur.
Oğuz geleceğim kanka şimdi size. <clears throat> Adam şuradan şuraya ulti attı ya.
Atarım. Ya ama
Geldim Oğuz.
lanet olsun.
Evet. Geçmiş olsun.
Hoppa.
Ah be.
Hadi be.
<laughs>
Minyon geldi eline.
Aman tanrım, flashlar flashlar.
<laughs> Kaç tane flash gitti orada ya.
İki tane gitti sanırım. Bak ben ben harbiden hala minyon kesiyorum ya. Farmım olmuş yirmi yedi. Sen nereye gidiyorsun dostum ya?
Geliyorum, geliyorum.
Abi bunun ultisine ben var ya. Kaç saniyede bir kere oğlum şunun ultisi. Ya bir insan U R F'ta neden Fiora alır ki?
Gidiyorum. Hayır, normalde niye alır onu da anlamam.
Onu ben de anlamıyorum da. Yani U R F'ta neden alır? Sadece ultisi için mi? Bak Oğuz direkt direkt yapıştırdı cevabı ya. Şey, Love hero'ları ile gelmeyin diye.
Best Fio dedi bir de ya herif. <laughs> Allah aşkına ya. Ya bunların karşısında işte Fiora, Master falan alacaksın ya.
Ulan U- U R F'ta
Düzelmedi daha. Düzelsin.
Benimki de mi?
Hmm.
Anca uzaktan diyorum. <laughs> Twisted Fate'le ne yapayım? Yakından mı gideyim?
değil mi ya?
Manyak ya.
Bu çocuk nereye gidiyor? Tamam, bu bir şey olmuş olabilir.
Aa, ama orada T F var ve böyle... Sebebi ne?
Ya ama yani.
Totem atın abi orayı. Totem at, totem at, totem at.
Attım.
Lütfen biri tot... Ama adamlar öldükten sonra mı atıyorsunuz o totemi?
Totem yok. Gerek yok.
Kanka ben onun fight'ın fight'ın
Bak ışınlandı bir daha.
Ha, geleyim ben.
arasında attım.
Kanka bu nereden bilsin bilmez, bırak konuşma değmez.
Ya bırak ya. Bir dört tuşuna basmaya
Um, umru
Telefon çalarsa bir tık tık tık.
bakıyor ya.
Çalarsa baba bak tek telefon çalışmıyor.
Tamam.
Biz daha Drake almadık değil mi?
Umruma takmam böylelerini.
Hmm.
Drake mi?
Benim niye canım azaldı diyorum ben de ya. Evet belli oldu neden azaldı.
Ucunu almaya gideceğim.
Evet, orada iki kişi var gençler. Oraya bir yere ward atarsan.
Ya ama
Direkt ulti
Of.
Morukcuğum.
şeyinde.
ama
Of.
<laughs> Aldın mı ucunu?
ama
Bak az önceki eldeki Sona'ya bakın arkadaşlar. Bir de şimdiki Sona'ya bakın. Kararı size.
bir de o kayıtta kayıtta değildi ki.
Nasıl değildi?
Değil, değil.
Saçmalık şu an. Biz gizlice kameraya çekmiş.
Bir de onu yayınlamayacak ki.
Hmm. Ya yayınlarsa?
Kimse görmeyecek onu. Sileceğim ben.
Hayır. Kaçamadım yalan.
Biz niye hep yeniliyoruz ya?
Abi <laughs> aynen.
Oğuz yüzünden hiç
Oğuz yüzünden.
Aynen Oğuz yüzünden.
bilmediği hero'ları falan oluyor burada. Ay.
Ya bırak ya.
Ay.
Sen bir dakika. Sen Ezreal'sın daha üç kill'in var senin.
Ne? Bana laf edemezsin şu an.
Ezreal'sın sen ya. A P Ezreal'sın bir de.
Ya oğlum sen şu an saçmaladın ha.
Sığır dinliyor.
Bunun farkında mısın?
otuz tane ulti atsan yine beş tane kill'in olurdu ya.
Al lan.
Aynen abi.
<laughs> Boşluğa attım.
Ha, adam.
<laughs> Ah,
Manyak senin yüzünden. Q'sunu şey yapmasaydın.
Ah bak ben de öldüm senin yüzünden işte.
o nasıl bir fail be kardeşim?
Q'sunu şey yapmasaydın Nidalee'yi alacaktım bence. Ama senin yüzünden arkadaşım.
Abi şu Ezreal bilmeyen adamlar Ezreal alıyor var ya, bitiyorum burada ya.
Oğlum bak sen var ya şu an ne kadar büyük bir laf ettiğinin farkında değilsin.
Allah aşkına ya.
Senin şu an çok sinirlen.
Oyun bitti oyun, daha ne yapacaksın?
Lan oğlum oyunu da şimdi bak. Penta gel. Gel buraya gel he.
Penta mı?
Hemen hemen hemen. Bak şimdi beni izliyorsun tamam mı?
Lütfen bir ikide iki görebilir miyiz en azından?
He bak
Lan az önce
Penta'yı
kanka,
yaptım, daha ne istiyorsun? Miskin ikide ikisi yap.
Penta dedi yalnız ben çaldım ha.
<laughs>
Onu da söyleyeyim.
O değil, Yasuo'muz da sıfır iki ile oynuyormuş ya öyle.
Ay.
Güzelmiş yani.
Hadi hadi işinize bakın hadi.
Ya bana sekmesin o acı.
Nerede onlar? Onları gösterin bana. Nerede o? Nerede? Gel buraya gel. Lan o basma. Nereye bastın?
Aa şansa bak.
Ya şans değil bunlar işte hep yer
Şanslı ya. <laughs> Ya bırak.
<laughs>
<laughs> Falsol attım ben. Neyse.
<laughs> Fazla attım diyor bir de ya.
O değil benim <laughs> canım azalmış ben base.
Kanka yürü yürü.
Canım azalmış diyor.
Geldim geldim. Koş koş. Hemen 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 hemen. Hadi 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 bitiriyoruz. Hadi.
Tamam kanka tamam.
Adamı koşu yolunda Q atıyoruz, şans diyorlar ya.
Şans kanka.
Koşuyor. Tabii tabii koşu yolunda Q atmayı çok sever. O yüzden adamları kaçırıyor. Benim ulti fail oluyor. Sonra falan filan.
<laughs> Bak bak.
Artistlik
<laughs>
Fail ulti atmasının sebebini bana bağladı herif ya.
yapıyoruz adamlara. Gördün mü?
Bir totem falan yok mu?
Ay!
Minyon işte.
Ya yeter be.
Moruk orada var ya ana ağlatmaca.
Aha.
Ben patates oynarım.
Penta.
Aha Fiora Penta.
Verme. Ultiyle kaç.
Verdi.
Nasıl vermeyeyim? Neye, neye, neyi vermeyeyim?
<laughs> Neye, neye, neye vermeyeyim?
Ultiyle kaç diyorum.
Sen bir milyar yedi yüz elli milyon. Sen ne yaptın?
Evde çocuklar aç.
Yalçın abi.
Bakın şimdi ben basıyorum küfürü beyler, kusura bakmayın.
Bas bas ya. Acıma.
Dur dur basma, ben alacağım şimdi onları. Rahat ol. Oğuz sakın bak bir dedik yapma lütfen.
Aha sığır öldü bak kuleye. Uf.
Abi o ulti
Fiyo.
Hadi be.
neydi Allah aşkına ya.
Siktir.
Lütfen bana bir açıklar mısın o ultiyi ya?
Kanka koşu yolu işte.
Koşu yolu mu? Hangi koşu?
Kanka yanlışlıkla oldu be.
Oğuz'dan özeniyorsunuz böyle. Sonra oynayamıyorsunuz.
Aynen o sonra yamuk yumuk hareketler çıkıyor ortaya.
O zaman ben size biraz bir ulti atayım.
<laughs>
Oo, kill aldı. Hoppa.
Lan sen saçmalama, ben sabahtan beri oluyorum.
Ya ay ama
Sabahtan beri beş kill aldı.
Oğlum aç.
adam bundan zevk alıyor yani Fiora'dan.
Değil mi? Ben az, az önce Master'la böyle yapmamıştım ama.
Yapmamış.
Ben şimdi onu, onu base'e bir çekeyim de.
Oğlum her kill aldığında çığlık atıyordun lan.
Oğlum ama ben Penta'ya koşuyordum. Böyle değil ki.
Adam attı
Adam penta attı işte.
Adam Penta attı.
zaten. <laughs>
<laughs>
Ben atamadım işte.
Sen koştun, adam attı. <laughs>
Tamam sorun orada. Ben atamadım, adam attı. Anladınız mı? O yüzden bağırıyorum.
Arkadaş. Ultiyi yemeseydim.
Aga sonra O P.
Sona gitmeyi ya.
Sonradan ulti yemeseydim iyiydi ya.
Adam
Ezreal ulti at.
Tamam.
Kartuş ulti at.
Anlaşıldı tamam. Nereye? Gö- yer göster ya. Hemen hemen.
Tam şuraya at.
Bak yalanların doğdum atıyorum bak.
Kaçın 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 kaçın.
Tam şuraya.
Attım.
Biraz çaprazlamasını at. Güzel gider o.
Gitti mi?
Gitti gitti.
Güzel oldu mu?
Hayır.
Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu.
Çok da iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu tamam mı?
A- arada da bir fark kaldı.
Ya aga bu adam benden ne istiyor?
O farkla
Çıldırmış olmalı galiba.
<laughs> Yalnız yine bak quadra çaktı o.
Ben senin.
Hayır!
Bravo be Penta. Hadi hadi hadi.
abi o ulti kesti.
Aa quadrasını çalmışlar. Vay arkadaş.
Ya can çalması olmaz.
Hadi Nasus. Kanka bak az önce minyon çekiyordun. Aynısı hadi. Hadi Atakan yapabilirsin. Hadi hoppa bravo be.
Aa kendi atladı adam.
Vay
Almaya çıktı.
Yeah ama ölmedi.
arkadaş. Zonya'da basamadım.
Kanka ben bir daha Atakan'la oynamayacağım lan. Adam minyon çekti o yüzden öldü.
Ya bırak Allah seviyorsun.
Yenildik. Şaka şaka çok güzel çekti ama. Çekiyor çekiyor kuleyi öldürüyor. Biz hiç alamıyoruz. Son vuruş falan yap yapma şansımız hiç yok.
Farm da yaptırmıyor.
Ulan iyi güldüm ya.
Ben o yüzden kasamadım. Yoksa oğlum beni bilmiyor musunuz? Ezreal'ı nasıl oynarım yani?
Tabii. Tabii abi. Yani adam haklı şimdi.
Yani şimdi yiğidi öldür hakkını yeme diye bir söz var.
Tamam.
Bilirsiniz belki. Oğuz Bey.
Videoyu kapat, ben sana hakkını vereceğim. Sen bir videoyu kapat.
Oğuz Bey.
<laughs> Dur dur tamam. Abi şimdi iki saniye bir, iki saniye bir izin.
Bak bir saniye. Bu oyunda tek bir suçlu varsa o da Oğuz'dur.
Ha.
Şurada Ghost Eagles yazıyor ya bak.
Nedenini söyle. Neden tamam, nedenini söyle hadi bakalım. Bekliyoruz.
Nedeni de şu.
Hı.
Kendisi egomanyağın tekidir.
Hı.
Kendi egosunu tatmin etmek için takım arkadaşlarını kullanıyor.
Evet.
Ben bu sisteme karşıyım. Bu rejime
İspat et.
Bravo be, bravo, bravo.
karşıyım. Destekçilerim de arkamda. Bu burada kalmaz Oğuz. Bir dahaki maçta görüşeceğiz seninle.
Ezreal'la altı kill aldı. Gavat. Deniyor.
Ya şimdi benim ağzımı açtırma mübarek ağzımı.
Oh.
Lütfen açar mısın? Lütfen aç. Lütfen.
Kendilerine bağladılar o boruyu.
Bir saniye.
<laughs>
Kendilerine bağladılar.
Derhal burayı derhal burayı terk et kardeşim.
Ne borusu?
Abi tamam şey.
Kanalizasyon borularını bağladılar.
Girme abi, siyasete girme.
<laughs>
Abi şimdi bir <laughs> izin verirseniz e, <laughs> videoyu bitireceğim de.
Kapanış yaparsın.
Fita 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 suyu. Evet.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanka bir dakika. Bir dakika. Şu, bizde, ben de çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Al işte ya.
Cidden bizi izledikleri için. Ve o arkadaşlarıma şu şarkıyı armağan ediyorum. Bizi izledikleri için. Hemen geliyor.
Lan Ahmet ya. <laughs>
Ahmet.
Tamam <laughs> tamam kapat.
Sen ne tür bir sapıksın Ahmet.
Evet arkadaşlar, çok teşekkürler. Şimdi kapayabilirsin Atakan. Şarkıya geri
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip
Hadi, hadi kapa şimdi, hadi. <laughs>
videoyu beğenip yorum atıp e, subscribe olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.